14 Şubat 2005. Dakikada yüzlerce saatten fazla videonun yüklendiği, içinde sayısız video saklayan, kimilerinin içerik ürettiği, kimilerinin ise sadece tükettiği devasa video platformu YouTube'un kuruluş tarihi. Eğlence, eğitim veya oyun fark etmez. İstediğiniz her türden videoya anında erişebileceğiniz nadide bir yer. Peki ya bu kadar büyük ve kimsenin tüketemeyeceği kadar içeriğin arasında bir yerlerde saklanan ve keşfedilmeyi bekleyen karanlık sırlar yok mudur? İşte bugün YouTube'un derinlerine ineceğiz ve bunları gün yüzüne çıkaracağız. Eğer uzun bir dalışa hazırsanız ben Enesup ve iyi seyirler dilerim. Videoya geçmeden önce sizlere çok ufak bir şey söylemem gerekiyor. Bu buzdağını hazırlamak beni hem mental hem de fiziksel olarak gerçekten yordu. Bu yüzden video hoşunuza giderse lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ayrıca ikinci bölüm hakkında ve genel kanal hakkında duyurular paylaştığım Instagram hesabıma da gelebilirsiniz. Şimdi hazırsanız iyi seyirler. Dolphin Muzzle. Gördüğünüzde anlam veremediğiniz, oldukça korkunç havaya sahip balina suratlı bir adamın kameraya doğru bakıp garip garip hareketler sergilediği bu video, amacı korkutmak olmasa da izleyen herkesi istisnasız korkutmuştur. 16 yıl önce YouTube'a yüklenen bu videoyla patlayan olay aslında bir maske üreticisinin yaptığı maskeyi pazarlamasından ibaretti. Maskenin takıldığında nasıl gözüktüğünü göstermek için böyle hareketler yapmasının yanında bir de satın alabileceğiniz bir web sitesi bile vardı. The Chuckle Hat. 5 Eylül 2011 yılında YouTube'a yüklenen bu video gerek müzik seçimi, gerekse anlamsız korkunç bakışları sebebiyle ürkütücü bir atmosfere sahip. Dişleri hariç hiçbir yer hareket etmeyen bu garip insana benzer şey, psikolojisi bozuk bir insan tarafından yapılmış amatör bir animasyona benziyor. Kanala biraz göz attığımda ise bunun çok da yanlış bir yargı olmadığını düşünüyorum. Çünkü diğer videolarda en az bunun kadar anlamsız ve garip. Little Baby's Ice Cream This is Special Time. 12 yıl önce yayınlanan, kendi üzerinden dondurma yerken kameraya psikopat gibi bakan bir adamın olduğu bu video aslında merkezi Philadelphia'da bulunan bir dondurma markası reklamının videosu. Oldukça garip ve korkunç tasarlanan bu reklam internette de oldukça popüler. Şirketin diğer reklamları da en az bu reklam kadar absürt olsa da büyük çoğunluk yalnızca bunu biliyor. Angel. Fazlasıyla rahatsız edici bir şekilde tasarlanmış biçimsiz bir maskotun tekinsiz bir yerde garip garip dans ettiği ve tuhaf sesler çıkardığı bu video 2017'den beri YouTube'da varlığını sürdürüyor. Arkasında ne gibi bir gizem var bilinmemekle beraber video yükleyen kanalda buna benzer onlarca video olduğunu söyleyebilirim. Sanırım kanal sahibinin psikolojik sorunları var. Northeast Big Spider Bite. 16 yıllık bu YouTube videosunda bir adamın boynuna aldığı büyük örümcek ısırığına tanık oluyoruz. Cımbız yardımıyla onu çekiyor ve acı içinde kısa bir bağırış atıyor. Korkunç olmaktan daha çok iğrenç ve tiksindirici bir videoda diyebiliriz aslında. Creepy 1961 Computer Sings Daisy.
TikTok ve Instagram gibi platformlarda kısa ve korkunç videoların arkasında konulduğunu duyduğunuz bu rahatsız edici tonlarda çalan şarkı ve video aslında 15 yıl önce YouTube'a paylaşılan bir başka videoya dayanıyor. Orijinal videoda bilim insanları mekanik ses telleriyle gerçek sesi taklit etmeye çalıştıkları bir çalışma yürütüyorlar. Fakat insanların büyük bir çoğunluğu bu üzerine şarkı eklenmiş halini görmüştü. Aslında bilimsel bir olay olsa da bir yandan komik, bir yandan da bir hayli korkunç duruyor. Benjamin Bennett 2015 yılında Oturmak ve Gülümsemek adlı bir video serisine başlayan ve saatler boyunca kamera başında bağdaş kurup sadece oturup alttan alttan sırıtan bu adamın gizemi yüz binlerce insan tarafından merak ediliyordu. Illuminati'nin çocuğu, şeytanın oğlu gibi garip garip teoriler ortaya çıksa da arkasındaki gerçek hikaye çok farklıydı. Dayanıklılık sanatı denilen bir sanatı icra eden Benjamin Bennett, YouTube'da bunu kimsenin yapmadığını gördüğünü ve bu eksiği kapatmak için başladığını söylemişti. Serbia Septic. Kanalizasyonda dışkı içinde yüzen, içine girip çıkan ve eline yüzüne süren bir adamın olduğu bu iğrenç ve bir o kadar da garip olan video hakkında çeşitli görüşler var. Bazı insanlar bunun sahte olduğunu söylerken bazıları da zorla yaptırılan bir işkence olduğunu düşünüyor. Arkasındaki gizem her ne olursa olsun bu video YouTube'daki gerçekten iğrenç videolardan biridir. Fur Displacement Test. İnternette bilinen adıyla psikoloji bozan kedi videosu, arkada aynı tonda ilerleyen robotik bir sesin miyavlaması eşliğinde tuhaf ve sanki bir şeylerin yanlış olduğu bir kedi animasyonu videosuydu. 14 yıl önce yayınlanmış ve internetteki teorilere göre izleyenlerin psikolojisini bozan, kendine bağımlı eden ve bir yerden sonra artık kendine zarar verdirtecek raddeye getiren, hatta yapımcılarının bile kendi canlarına kıydığı söylenen bu video aslında 60 yaşında psikolojisi bozuk bir bağımlı kadının yaptığı basit animasyondan ibaretti. Kanalda bu kafa yapısında yapılan birbirinden garip binlerce video var. Hatta ilginç bir şekilde günümüzde de video yapmaya devam ediyor. Yelling Creature. Çok garip bir vücut yapısına sahip, insana benzeyen bu yaratığın ekrana bakarak bağırdığı 18 yıllık bir YouTube videosu. Tekinsiz vadi kavramı yüzünden izleyenler anlamsız bir korku ve rahatsızlık yaşıyor. Videonun yayınlandığı kanalda ise bu kafa yapısında birbirinden saçma onlarca video var. Tekinsiz vadinin ne olduğunu bilmiyorsanız daha önce yaptığım şu videoya bakabilirsiniz. White House, Why You Never Became a Dancer. Günümüzden 15 yıl önce YouTube'a yüklenmiş, arka planda bağıran bir adamın sesi eşliğinde konuşuyor gibi gözüken korkunç kadın fotoğrafı olan bu video gerçekten rahatsız edici bir havaya sahip.
Arkasındaki hikaye de bir hayli korkunç. Kısaca dansçı olmak isteyen bir kızın zamanla yaşadığı travmatik olayları anlatıyor. Fotoğraftaki kişi ise bir Japon seri katil hakkında yazılan kitaptan alınan gerçek bir kurbanın fotoğrafının rahatsız edici şekilde editlenmiş hali. Bananas Exploding on Face. İlk bakışta işkence edilen bir adamın videosuna benzeyen yine 15 yıllık bu videoda bir adam yüzüne fişeklerle dolu muzlar takarak onları teker teker patlatıyor. Detaylarını öğrenmeden izlediğinizde gerçekten anlamsız ve rahatsız edici duran bu video aslında bir sanatçının muzlarla ilgili mesaj vermek için yaptığı sanatsal ve tuhaf bir çalışma. Ayrıca muhtemelen YouTube'daki en ilginç videolardan biri. Bence yani. National Airlines Flight 102. 2013'te yaşanan fakat YouTube'da bulabildiğim en eski videosu 2019'dan kalma feci bir uçak kazası. Sürüşte olan bir aracın kamerasına yansıyan bu korkunç kaza her yönüyle oldukça üzücü ve travmatik bir etkiye sahip. Videoyu çeken araç sürücüsünün yaşadığı tedirginlik, videonun kalitesi, o anki kasvetli hava, uçaktaki 7 kişinin kaza sırasında yaşadıkları hayatta kalma umudu ve maalesef ki saniyeler içerisindeki ölümlere videoya ekstra bir korku katıyor. Salad Fingers. Savaşta ailesini kaybeden ve psikolojik rahatsızlıklar yaşayan mazoşist bir askerin hikayesini anlatan bu animasyon serisi atmosferi, çizimleri ve karakterin sesi yüzünden aşırı korkunç bir havaya sahip. Bu tarz korkunç animasyonlar yapmakla ilgilenen David tarafından 16 yıl önce oluşturulan ve günümüze kadar gelen bir internet serisi. Username 666. YouTube'da bir dönem video linklerinden bir harf silerek ya da youtube.com/666 yazarak ulaşabildiğiniz rahatsız edici şeylerle dolu 3 dakika 41 saniyelik bu video YouTube'a 2008 yılında yüklendi. 666 yazarak ulaşılabiliyor oluşu insanları tabii ki teoriler oluşturmaya yetti. İsminden ötürü şeytanın kanalı olduğunu düşünenlerin aksine Japon bir sanatçı tarafından yapılan belki de YouTube'un ilk korku içeriklerinden biri sayılabilecek bir creepypasta. I Feel Fantastic. Bir seri katilin öldürüp bahçesine gömdüğü kurbanların kıyafetlerini robotlara geçirip onlara şarkı söylettiği ve bundan zevk aldığı korkunç bir senaryoya sahipmiş gibi gözüken bu video hakkında insanlar aslında az önce söylediklerimden çok da farklı şeyler düşünmüyordu. Arkada gerici fon müziğinin üstüne robotik sesin şarkı söylemesi ve insan kıyafetleri giymesi tekinsiz vadiyi iliklerimize kadar hissettiriyor. Asıl hikayesi şarkı söyleyen robot yapmaya çalışan masum bir geliştiricinin elinden çıkan bir işten ibaret. User 64342. Her videosu birbirinden garip ve alakasız. Oldukça korkunç bir atmosfere sahip olan bu kanalın sahibi eğer kurgu yapmıyorsa muhtemelen ciddi psikolojik sorunlar yaşıyor. Videolarında yüzüne bariz bir şekilde maske geçirilmiş bir kadın gözüküyor. Kanalda 5 yıldır içerik üretiliyor ve tamamen rastgele 388 tane videosu var. Bazıları gerçekten korkunçken bazılarının hiçbir anlamı yok. Ayrıca aldığı çok az izlenmeler bu kanalı YouTube'un derinliklerinde kendi kendine takılan bir kanal haline getiriyor.
CC Lemon. Suratına maske takıp edindiği ruhsuz görünümüyle 2008'den 2010 yılına kadar anlamsız ve ürkütücü 28 tane video yapmış bu kanal, YouTube'un derinlerinde yatan psikopat ruhlu birinin günlüğü gibi gözüküyor. I eat a small sausage, I drink orange cocktail ve Rubber Part of the Mask başlıklı videolar gözüme çarpan sadece birkaç tanesi. Ayuwoki Dancing on Stairs. 5 yıl önce YouTube'a yüklenen bu video muhtemelen sahipleri tarafından komik olması amacıyla çekilmişti. Fakat hem videonun düşük kaliteye sahip olması hem de arkadaki ses yüzünden izleyen insanları bir hayli geriyor. Birkaç izleyişten sonra muhtemelen size de komik gelmeye başlayacaktır. Fakat evde tek başınayken böyle bir şeye denk geldiğinizi düşünsenize. Dehşet verici. Nosy Bank. Aslen çocuklar için tasarlanan bir program olan fakat karakterin maske seçimi yüzünden pek de hedef kitlesine uygun gibi gözükmeyen bu video YouTube'a ilk olarak 18 yıl önce yüklendi. Maskenin insan ruhuna işleyen o ürkütücü bakışını saymazsak aslında diğer bölümleriyle birlikte amaca uygun hizmet ediyor. Fakat serinin baş kahramanının yüzünü görmezden gelmenin imkansız olduğunu düşündüğümüzde muhtemelen yayınlandığı tarihlerde birçok çocukta travma etkisi yaratmıştı. Henry Eats. Yaklaşık 10 yıl önce YouTube'a yüklenen, biraz psikopat birinin elinden çıkmış gibi tasarlanmış anlamsız animasyon, çizimleri ve saçmalığı sebebiyle izleyenleri korkutuyor. Videonun açıklama kısmında yazana göre bu korkunç animasyon adamın yaptığı ilk kısa animasyonmuş. Çizimlerin bu denli rahatsız edici olmasının sebebi ilk kez yapıldığı için mi yoksa spesifik bir seçim miydi bilinmiyor. Let Me Hear Your War Cry. 2010'da YouTube'a ayak basan bu videoda ağzı yüzü kaymış iki karakter garip bir şekilde bağırıyor ve bu ses 41 saniye boyunca gittikçe incelip kalınlaşıyor. Benim fikrime göre bu video gerçekten korkunç bir havaya sahip. Anlamsız bağırışlar ve yüzlerindeki tuhaflıklar tüylerimi diken diken ediyor. Bazı kişiler için ise bu video komik olmaktan öteye geçememiş. Siz de muhtemelen bu videoyu ya çok komik bulacaksınız ya da çok korkunç. Arası yok. Pressure Zone. İnanılmaz derecede rahatsız edici görünümlü bir adamın şarkı eşliğinde dans ettiği 13 yıllık bir müzik klibi. Videodaki kişinin bunu sanki zorla yapıyormuş ve acı çekiyormuş gibi olan bakışlarının üstüne çalan müzik binince korkmakla gülmek arasında çok garip ruh hallerine girip çıkıyorsunuz. The Peanut Vendor. 1933'te yapılan ve YouTube'a 2006'nın sonlarına doğru yüklenen, dönemin standartları göz önüne alındığında normal sayılabilecek bir animasyon videosu aslında. Fakat videodaki uzun kollar, garip gözler ve görüntünün kalitesi sebebiyle istemeden ürkütücü bir hal alabiliyor. Hi Walter, I got a new girlfriend today.
Hi, Walter. I was at the mall today and guess what happened? I met the most wonderful girl.
Bir adamın ilişkiye başladığı yeni kız arkadaşını kankası Walter'a heyecanlı bir şekilde anlattığı ve 42. saniyeye kadar masum gözüken bu videonun devamında Walter'a kız arkadaşını göstermek istiyor ve işin rengi birazcık değişiyor. Açtığı kapının ardında karanlık bir oda ve o odada tutsak edilmiş bir kadın yatıyor.
Acı içinde yardım için bağırdığı sırada ise adam odaya giriyor ve kapıyı kapıyor. Her ne kadar bunun sahte olduğu doğrulansa da ilk defa izleyen herkesi mutlaka korkutmuştur. Rubber Johnny by Chris Cunningham and Aphex Twin. 10 yıl önce yayınlanan, aynı anda hem çok rahatsız edici hem de komik olan bu videoda gece görüş kamerası etkisinde çeşitli uzaylıvari yaratıkların yaptıkları ilginç hareketlere tanık oluyoruz. Videoda yer alan yaratıkların ne olduğunu tam çözememenin verdiği bilinmezlik olaya ekstra bir korku katıyor. Dining Room or There is Nothing. Dışarıda bir şeyler yanarken evde bir yemek odasında kameraya ürkütücü bir ruh haliyle bakan ve ağzından anlamsız sesler çıkaran bir kadın, kamera uzaklaştığında kafasını tabağa daldırıyor ve onlarca saniye o şekilde bekliyor. Ardından ise tekrar kalkıyor, sesler çıkarıyor ve video bitiyor. Başlı başına bir döngü gibi gözüken bu garip video 18 yıl önce, yani 2006 yılında YouTube'a yüklenmiş ve o günden beri insanları korkutmaya devam ediyor. Freaky Soap Guy. Odada zorla tutuluyormuş gibi gözüken ve maskotların ona yaklaşmasıyla birlikte ağlamaya başlayan bu adamın kaçırılıp oraya hapsedildiği, günlerce aç bırakıldığı ve ölen karısının kalıntılarını yemesi için zorlandığına dair inanılmaz korkunç ve dehşete düşürücü teoriler olan bu 18 yıllık videoyu internette biraz alakası olan herkes mutlaka izlemiştir. Gerçek hikayesi ise gördüğünüz karakterlerin yaratıcısı olan ve Disney başta olmak üzere birçok firmayla çalışan yönetmen ve senarist Raymond Persi tarafından anlatıldığına göre zamanında kostümlerin iki tanesinin çalınmasıyla başlıyor. Rivayete göre çalınan kostümler bir türlü bulunamadı ve zaman geçtikten sonra bu ünlü video ortaya çıktı. Bu yüzden ilk zamanlarda bu gerçek bir işkence videosu muydu yoksa kurgu muydu anlaşılmıyordu. Daha sonra kayıp maskotlar Stolen Babies adlı bir müzik grubunun klibinde göründü ve her şeyin bir PR çalışması olduğu ortaya çıktı. This is only a test. Akıl hastanesinde can çekişiyormuş gibi gözüken insanların ve gözümüzle ne olduğunu seçemediğimiz korkunç görüntülerin 1 dakika 15 saniye boyunca sürdüğü bu 12 yıllık gizemli video sanki insanlar üzerinde yapılan deneylerin kayıtları gibi gözüküyor. Ensemble of Christ the Savior and Crude Mother Earth. Bir müzik klibinde teyzeyi andıran görünüşle tuhaf hareketler sergileyen ve ışık oyunlarıyla gece görmek istemeyeceğiniz bir hale getirilmiş bu görüntü bence fazlasıyla rahatsız edici. Hatta küçükken bakmaya korktuğum, karşıma geldiğinde hızlıca ekranı kapattığım aşırı derecede korkunç bakan bir teyze fotoğrafı vardı, ona da oldukça benziyor. 10 yıl önce yüklenmiş bu video klibinin bir gizemi olmasa da seçilen dizayn seçimi onu yeterince korkunç kılıyor. Illusion of Bias. 15 yıl önce yayınlanan bu video arkasında 10 yaşında beyin tümörü tanısı konulan bir kızı konu aldığı trajik bir hikaye saklıyor. Neyse ki tümör ameliyatla alınabiliyor. Ancak bu ağır bir bedel olmadan gerçekleşmiyor. Tümörün erken alınması sonucunda kız kendi yüzünü algılama yetisini tamamen kaybediyor. Yüzü artık ifadesiz, boş bir et parçası gibi görünüyor. Kız uyandığında yüzünü görebilmeyi hayal ediyor. Ancak ameliyat tamamlanıp uyandığında o önceki tarifsiz mutluluk yerini tiksinti ve paranoyaya bırakıyor. Hızla aynaya koşan kız yansımasını gördüğünde dehşet içinde geri çekiliyor ve korkudan midesi bulanıyor. Çok geçmeden bunun hala bir rüyanın içinde olduğunun farkına varıyoruz. Ancak kız her sabah kendi kusmunun içinde uyandığını belirtiyor.
Candle Cove Screaming Episode. Gerek videodaki kesitleri, gerekse arkadaki çığlık sesleri sebebiyle izlerken son derece huzursuz hissedeceğiniz, YouTube üzerinden 12 yıllık fakat gerçekte çok daha yaşlı gibi gözüken bu videonun bir creepypasta dizisine ait olduğu düşünülüyor. Arkasında farklı olaylar döndüğüne dair yazıların olmasının yanında hala yeterince korkunç bir şekilde YouTube'daki varlığını sürdürüyor. Camera Heads. Uzun bir süre ekranda dönen bozuk görüntünün ardından çıkan, ormandaki iki kişiyi kovalıyormuş gibi bir izlenim bırakan ve ardından tekrar bozulan bu 900 dakikalık video sonunda rahatsız edici bir silüetin ekrana gülümsemesiyle son buluyor. Açıklama kısmında ise evimin yakınlarında bir derede bulduğum mini DVD'den çektiğim tuhaf video yazıyor. 2009 yılında yayınlanan bu videonun belirsizliği ve geçen yıllar boyunca başka hiçbir açıklama yapılmaması videoya anlam yüklememizi engelliyor. Kimse tam olarak neler döndüğünü çözememiş durumda. Video ise YouTube'un karanlık çukurunda hayatına devam ediyor. Waifu Basics 101. Bu video YouTube'da gördüğüm tartışmasız en iğrenç video sanırım. Videoda bir çift karşılıklı yemek yemek üzere eve gelip masada oturuyorlar. Ardından beklenmedik bir şekilde kadın tabağın içine kusmaya başlıyor. Daha sonra ise bunu çok normal karşılayan adam ile koltuğa geçip öpüşeceklerken kadın bu sefer adamın ağzına ve yüzüne kusmaya başlıyor. Neyse ki video sansürlü fakat duyulan sesler bile midemi kaldırmaya ve rahatsız olmama yetti de arttı bile. Buzdağının ilk 4 katmanı, yani yarısı burada sona erdi. Kalan 4 katman ise buraya kadar izlediklerinizden çok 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 daha korkunç ve rahatsız edici şekilde tasarlandı. Eğer bu korku dozu size yetmediyse ve kalan katmanları merak ediyorsanız bu videonun ikinci bölümünü bekleyin. Çünkü kalan kısımlar uykularınızı kaçıracak. Kanala abone olup bildirimleri açabilir ve duyuruları paylaştığım Instagram hesabıma gelebilirsiniz. Sizleri çok bekletmeden ikinci bölümü de yükleyeceğim ve merak etmeyin, beklediğinize değecek.